Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstermek isterim. Biz bu köpek balığını almıştık arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bir Hungry Shark videosu çekmiştim size. Orada küçüklere, büyüklere göstermiştim. Bunu seçmiştik. Ben bazı şimdi köpek balıkları aldım, size onları göstereceğim. İncim, yani inci şurada arkadaşlar. Yuvarlak şey var, onu görüyorsunuz. Ama rengi gri. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar şurada inci istiyordu ya bizde. Bakın şimdi. Bunu açtım arkadaşlar. Bunu açtım. Bir de şöyle açtım. Bu arkadaşlar, bu ve şu büyük köpek balıklarını ısırdıkları köpek balıklarını zombiye dönüştürüyorlar. Ve bugün sizlerle birlikte bunu çekeceğim. Bu videoyu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar yarım saat sonra video benim kanalıma girip bakın. Ama daha yarım saat dolmadı. Yani şimdi yarım saat dolunca videoma bakıp bir video daha çekeceğim arkadaşlar ondan sonra. Ona haberdar olmayı unutmayın. Şimdi oyuna gireceğim. Hemen sizden ben söyleyeceğim. Oyuna gireyim, size göstereceğim. Girdi arkadaşlar, ağzını açtı. Bakın ben bunu büyüttüm arkadaşlar. Size demiştim ya arkadaşlar, ısırdıkları şeyi köpek balığı dönüştürüyorlar. Şu bombaları da yiyorlar. Bizimki yiyordu ya. Göstereceğim şimdi. Ay. Arkadaşlar şey bulabilirsem mutlaka hemen arkadaşlar bizim köpek balığı bulmamız lazım, evet. Bulduk, bakın zombiye dönüştü yazıyor arkadaşlar. Okuma yazma değilse annenize gösterin bunları. Bakın zombi yazıyor. Zombiye dönüştü şu an onlar. Yalnız 3 tane alabiliyoruz arkadaşlar. Daha fazla şu balina yiyelim. Bunları yemiyorduk arkadaşlar. Küçükler çok zor. Yiyelim haydi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da böyle işte çok güçlü bir köpek balığı. Bugün sizle bu köpek balığı nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin, hemen gösteriyorum. Şimdi göstermeye girdim arkadaşlar, eve girdik. Göstereceğim şimdi size. Şu en kötüyü hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunda açmıyor o denizi. Bunları açmıyor. Bunların hepsini arkadaşlar hiç o denizi açmıyor. Sadece arkadaşlar bunda, bunda ve bunda, bir de bunda açıyor arkadaşlar. Orası hangi deniz size şimdi göstereceğim.
O da arkadaşlar bu deniz. Bu denizde arkadaşlar inci topluyorsunuz. İncilerle şu diğer köpek balıklarını alıyorsunuz arkadaşlar. Şunları alacaksınız. Şu kaplan köpek balığının gelişmişi arkadaşlar. Yani bunun arkadaşlar gelişmişi o. Göstereceğim şimdi. Evet. Bu. Çünkü renginden belli zaten, bu da turuncu. Bakın bu robot. Biz bu robotu almak için arkadaşlar buradaki alttaki görevleri tamamlamalıyız. Tamamlamazsak kötü oluyor. Yani şuraya girdik ya. Bak arkadaşlar burada diyor ki ben şu görevleri tamamladım. Da diyor ki yanında köpek balığı ısırdığın köpek balıkları 10 tane yiyeceklermiş arkadaşlar. Yani 1000 tane. 1000 tane yiyeceklermiş. 1000 tane yiyecekler. Bugünlük de arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Aslında size diğer köpek balıklarını ben göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu da zaten bu zombi arkadaşlar. Bu da zombi. Bugünlük videomuz bu kadar değil arkadaşlar. Ya Hungry Shark videosu bu kadar ya. Şimdi diğer oyunlara geçeceğiz. Ben size bu diğer oyunları gösterdik mi? Ondan sonra arkadaşlar zaten video bitecek. Bekleyin, hemen diğer böyle oyunlara geçiyorum. Arkadaşlar şimdi size kaydı göstermeye geldim ben. Kaydı şimdi size söylemek istiyorum. Buraya girdik mi arkadaşlar? Bir de oyunla da arkadaşlar unuttum arkadaşlar ya. Unuttum adını. Aklıma gelir belki video bittikten sonra. Kayıtta söylerim yani. Başka videolarda belki söylerim. Bakın arkadaşlar eğer diyor ki eğer bunun görevlerini tamamlarsak arkadaşlar şu ve şunun görevini tamamlarsak açılırsa şu bize şunu verecek arkadaşlar. Bu da çok güçlü bir robot şey. Bunun alınca arkadaşlar ağzından filan şey atıyormuş. Işın filan atıyormuş gününü toplayıp. Ondan sonra bu ne yapacak arkadaşlar? Bu Godzilla diye birisi var. King Kong'la Godzilla. Godzilla bu arkadaşlar. Godzilla'yı ilk defa duyuyorsunuz herhalde. Bu Godzilla köpek balığına benziyor. Aslında Godzilla değil ama çok değişik. Bu köpek balığı da var arkadaşlar. Çok az kaldı. 3000, 4000, 5000.
Bizim aslında şu an şunu almak lazım arkadaşlar. Bunu almak lazım. Bunu almak lazım. Arkadaşlar şimdi biz diğer köpek balığımızdan devam edelim. Nazarları almak istiyorum. O alamıyorum arkadaşlar. Çok istiyor ya. Baksana. 19 tane var. Bu 500 istiyor. 300 istiyor. Bu 250 istiyor. Bu da 230 istiyor. Arkadaşlar saymayanlara öğretebilirim. Yani sayı bilmeyenlere öğretebilirim. Biri biliyoruz herkes. 2, 3, 4, 5, 6 diye devam edecek. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 diye devam edeceğiz arkadaşlar. Hepsinden sıralama var. Mesela 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi giriyoruz arkadaşlar oyuna. Bu kadar beklettim sizi, özür dilerim. Çıkmıyor arkadaşlar. Tamam hadi biz oyuna girelim dedik ya. Evet. Arkadaşlar hangi bölümde oynayalım bize onu söyleyin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Uzman denizinde mi oynayalım? Burada mı oynayalım? Burada mı oynayalım? Burada mı oynayalım? Burada mı oynayalım? Yoksa burada mı oynayalım arkadaşlar? Yorumlarından bekliyorum. Hangi abide oyna dersen ben yanlışını seçtiysem arkadaşlar bir daha bu videoyu çekeceğim. Bekleyin, hemen şimdi giriyorum arkadaşlar. Girelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar demin size bir incili alınan köpek balığı göstermiştim ya. Bak işte o bu. Zaten orada şu anda ekranda bir yuvarlak çıkıyor arkadaşlar. O ekranda. Benim parmağım arkadaşlar. Böyle böyle yapıyorum şu an böyle. He. Şu an. Bank. Arkadaşlar gaza bastım. Size ben bir şey göstermedim arkadaşlar. Hemen bir köpek balığı almalıyız. Göstereyim arkadaşlar. Onu. Bam. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum çünkü çok ses veriyorum. O sayı arkadaşlar. Kaç sayı? Bir.
Arkadaşlar şimdi bir köpek balığı bulalım. Hemen geleceğim. Bakın bir köpek balığı bulduk ya. Bakın buna bastığım için arkadaşlar, yuvarlığa bastığım için işte ekranda bir şey gözüküyor ya, yürütüyorum işte. İşte ona bastığım için, şu cam şeyine bastığım için o patlama yaratılıyor. Zombileştiriyor tekrar. Arkadaşlar oyun kasıyor, bir şey demezsiniz inşallah da. Çok fena ya bu, ondan kasıyor yani arkadaşlar. Yani sorun düşmeyin. Ama bak kastığı için sorun olur. Uçtuk arkadaşlar. Arkadaşlar konuşmuyordum, özür dilerim. Kayıt yok sanıyorum arkadaşlar. Kayıt yok sanıyorum. Evet. Girdim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Sizlerle birlikte azıcık daha oynayalım bir. Ondan sonra yani görev 12 olsun, direkt videoyu bitireceğim arkadaşlar. Patlatmaya yapalım. Sonunda. 64 oldum arkadaşlar. Video bitiyor. Ben size söyleyeceğim zaten 64 olduğumu. Böyle arkadaşlar şunları da yiyelim de. Ondan sonra video bitecek arkadaşlar. Şu an çok az kaldı. 12 oldu arkadaşlar. Videomuz da bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dur altınlarını tutmuşken altınları yapalım da. Yaptık da. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri unutmayın arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onları kaçırdıklarınızı izleyin. Kaçırmadıklarınızı izlemeyin. Çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.